Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yağmur'un odasını balonlarla kaplıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Yağmur'un odasındayız ve bir sürü balon aldık. yüz tane balon aldım arkadaşlar şimdi. Bunları şişirmeye başlayacağız ve bu oda tamamen balonlarla kaplayacağız. Şimdi arkadaşlar ben bir hazırlanayım. Hırkamı çıkartayım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oturdum. Pompam da burada. Kameraman at. Yavaş. Evet arkadaşlar, balonumuz burada. Şimdi bu yüz tane balonu şişirmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, döküyorum. Bitti mi? Bitti. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ya arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Bir sürü balon var. Burada tam tamına yüz tane balon var. Şimdi bunları şişirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet.
Cemreciğim, burada tamı tamına kaç tane balon var? Burada
Tamı tamına yüz tane balon var arkadaşlar. Kameramanım seslendi bu arada. Şimdi şuna bakar mısınız? Gerçekten bir sürü balon var.
Artık başlasak mı? Birazdan yağmur gelir de. <laughs>
Yağmur ne zaman gelecek bu arada arayıp sormamız lazım ama önden önce pompamızla balonlarımızı şişirmeye başlıyoruz.
Bana birazcık balon verir misin? Tamam.
Arkadaşlar şimdi bu kadar şişirdim. Yani ekip arkadaşımla şişirdim. Şimdilik bu kadar oldu. Yani biraz kapladık ama daha çok fazla balonumuz var. Hala balonumuz var. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar balonumuz kaldı ve şuna bakar mısınız? Burası balonlarla doldu gerçekten, bakın. Şöyle göstereyim yani. Şimdi burasını doldurduk. Şimdi sıra burayı dolduracağız bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi balona şişmeye devam ediyoruz. Kameraman arkadaşım da bu arada bana yardım ettiği için daha fazla balon şişiyor. Alın.
Bir tane sarı. Oraya gitti şimdi.
Aa!
Sarı gitti.
Bu şekilde bir tane sarımız şişti ve diğerlerinin yanına gidiyor. Şimdi
Cemre'ciğim biraz hızlı olur musun? Benim bağlarken ellerim koptu burada.
yağmurun gelmesine de az kalmış olabilir. Şimdi ben Yağmur arıyorum Masal, sen yapmaya devam et, tamam mı? Tamam.
Şimdi
Ben diğer odaya geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Yağmur'u arıyorum. Arkadaşlar şimdi hemen arıyorum Yağmur'u. Şimdi arkadaşlar bir tane daha benim mikrofonum var. Bunu da Yağmur'a takacağım. Geldiği zaman ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Çaktırmadan yapmam gerekiyor. Bu arada bende de mikrofon var. Arkadaşlar şimdi mikrofonumu hemen açıyorum. Açıldı. Şimdi e, Yağmur'la konuşacağım. Size daha iyi sesi gelmesi için mikrofonu da onun şeyine takacağım. Arıyorum. Arıyorum. Aradım. Arıyorum. Alo.
Alo.
Nerede?
Efendim.
Neredesin?
Dışarıdayım.
Ee, ne zaman eve gelirsin tahminen?
Bir, bir saat, bir buçuk saate gelirim.
Tamam.
Tamam, hadi bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar yarım, bir buçuk saate buradaymış. İnşallah bir buçuk saate e, bitirebiliriz balonları. Şimdi masal da bu arada devam ediyor. Şimdi balonları şişirmeye geçebiliriz. Çok fazla balon var çünkü. Arkadaşlar daha demin size gösterdiğim iki tane yapışık balon vardı ya. Masal onu e, şişirmeyi başardı. Şuna bakar mısınız? Bakın ortası yapışık ama şişirmeyi başardı yani. Bu arada size şimdi son durumunu göstereceğim şuranın. Şuna bakar mısınız? Bakın şimdi içine girelim bakın. Balonlar dışarı gidiyor diye çeviriyor Masal. Bakın. Burada da bir sürü var ve bu kadar balonumuz kaldı. Şöyle yapmayı planlıyoruz.
bir şey diyeceğim. Muhtemelen Yağmur çıldıracak çünkü bunu Yağmur temizleyecek. Evet.
Yağmur bunu nasıl temizleyecek hayatta bilmiyorum. Patlatacak mı artık, ne yapacak, doğramazsa ne yapar hiç ben belki şey yapabilir. Hmm, bunları böyle bağlayıp duvarlara falan yapabilir. Bu arada eğer bu videoya çok fazla like gelirse bu balonlarla başka videolarda çekebiliriz. Şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edeceğim. Evet. Çok az balonumuz kaldı. Bu kadar balonumuz kaldı.
Bence bunlar yetmeyecek.
Evet. Masal bence ne yapalım biliyor musun? Gidelim. Bunun aynısından bir tane daha alalım. Çünkü yetmeyebilir. Şimdi bunları şişireceğiz. Bu arada en fazla pembe renk var.
Ben o zaman başlıyorum şişirmeye. Evet.
Ben de başlıyorum şişirmeye. Şey... Arkadaşlar hava karardı. Yani gerçekten hava karardı. Biz hala yapıyoruz, hala bitmedi. Işığı açayım mı Masal?
Ben ben açayım.
Hava karardı yani.
Ben bekle.
Arkadaşlar hava bildiğiniz yani karardı şu an. O kadar güzel gözüküyor ki şu an. Şuna bakar mısınız? Gösteremedim. Bakar mısınız şuna? Hem yerde hem de yatakta bir sürü var. Belki yeter bu arada. Bakar mısınız? Bir sürü balon bir de burada da var. Bir sürü balon ve daha şişirmediğimiz bir bu kadar daha balon var. Belki yetebilir, bilmiyorum. Belki yeter, bilmiyorum. Evet, şimdi Yağmur aramak için hemen telefonumun başına koşuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi arıyorum. Arıyorum, aradım. Açtı arkadaş, açtı. Alo.
Alo.
N- neredesin Yağmur?
Dışarıdayım.
Ne kadar eve geçersin? Ben size gelmeyi planlıyorum da müsait misin?
Bir yirmi yirmi beş dakikaya geçerim.
Ee, tamam, müsait misin? Peki eve gelebilir miyim?
Gel gel, hem bugün çekim var mı?
Bugün çekim yoktu. Aslında vardı, sen dışarı çıktığın için çekemedik ama çekemeyiz ya bugün. Yarın çekeriz.
Tamam.
Tamam.
Tamam, hadi bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar yarım saate buradaymış. Hemen balonları şişirmemiz lazım.
Ben gidiyorum. Benim burada işim bitti. Evet.
Arkadaşlar Yağmur'un gelmesine beş dakika kaldı. Çok az kaldı yani, beş dakika tam bir sayı değil. Şimdi Masal gidiyor arkadaşlar.
Görüşürüz Cemre. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ve arkadaşlar Masal gidiyor. Masal gidiyor arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu arada ben size hemen etrafı göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi size etrafı göstereceğim. Şuna bakar mısınız? Buradan bakın. Kapı burada. Buradan kapıdan girdiği anda karşısında böyle bir balon cenneti görecek. Ve burada da balonlar dolu. Gerçekten harika.
Bu şekilde gidiyor, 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 gidiyor. Buraya kadar gerçekten harika oldu ya. Ben de şöyle ineyim. Hop. Of, her yer balonlarla dolu arkadaşlar. Yürüyecek yer kalmadı. Yürüyecek yer kalmadı arkadaşlar. Dediğim gibi şu şekilde size göstermek istiyorum. Şuna bakar mısınız? Burası daha çok dolu bu arada. Şuna bakın. Çok güzel. Ben bayıldım. Yağmur bu arada burayı toplarken gerçekten ömründen ömür gideceğini eminim. Bu arada ben daha demin kamerayı açmadan önce Yağmur'u karşıda gördüm. Yağmur gelmesine bir, bir dakika falan kaldı. Yani çok az kaldı. Her an gelebilir. O yüzden hemen hazırlanacağım. Arkadaşlar şu anda Yağmur kapıda. Şimdi hemen gidip bakacağım. Arkadaşlar Yağmur geldi. Geldi. Sürpriz.
Merhaba.
<laughs> Yağmur. Şimdi şunu al.
Benden daha erken gelmişsin.
Evet. Dur bekle, takmadan gel şimdi.
Bana mikrofon yok mu?
Bak şimdi gel. Şimdi senin odanda bir sürpriz bekliyor, tamam mı?
Tamam.
Şimdi gel. Geç odaya. Şimdi gözünü kapat, kapat ve kapıyı aç, tamam mı?
Çevirmedin değil mi?
Bir dakika. Ayaklarıma bir şey değiyor. Odamı hayvanat bahçesine mi çevirdin? <laughs> Evet Yağmur, şimdi gözünü açabilirsin. Çok güzel. Ne düşünüyorsun?
Şu an çok mutluyum.
Şuna baksana, odanı balonlarla doldurdum.
Yarısı.
Oraya kapıyı açabilmiyorum.
Kaç tane var?
Burada tam tamına yüz tane balon var.
Şu ay.
Şuna bakar mısın?
Çok eğlenceli duruyor, rengarenk. Bunları kimle yaptın?
Bunları e, şeyle yaptım. Kameraman Masal'la yaptım.
Masal da mı geldi bize?
Evet, Masal geldi. Şimdi ne yapalım? Ben, şey yapalım mı? Şuradaki balonları da buraya koyalım, e, oynayalım mı?
Olur ama orayı bir şeyle kapatalım.
Tamam. O zaman arkadaşlara veda edelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.